Abla ne olur ağlama. Hem Şakir abi kötü davranmanın ne olduğunu bile bilmez.
Ya Dudu yapma ama bak şimdi herkes duyacak, ortalık ayağa kalkacak.
Ya Duru ne yapabilirim ya, ne yapabilirim? Veli sana böyle davranmış olsa sen ne yapardın bir düşünsene ya, ne yapardın ya?
Ne oldu kızım? Ne bağırıyorsun öyle solucan görmüş gaz gibi?
Şakir abi üzmüş galiba biraz.
Aa! Canı çıkmaya sıcağı. Daha bugün bir ya. Nasıl üzmüş? Dudu, anlat bakalım ne oldu?
Anneanne.
Duru, sen anlat bakalım şunu kızım.
Ya Şakir biraz garipti bugün babaanne. O her zamanki alışveriş coşkusu yoktu. Ya Dudu'ya hiçbir şey almadı. Hesabı da herkes kendi ödesin dedi vesaire vesaire.
Öyle dedi.
E ne var, iyi yapmış işte.
İyi mi yapmış?
İyice herif olmuş işte. Neydi o öyle evvelden kucak dolusu hediyelerle gelip dal kavukluklar yapmalar. Ayarsız ayarsız hediyelerle gelmeler, yemekler falan. Evlenecek adam. Para tutması lazım. Aferin Şakir'e. E biz de iyice bir adam etmişiz demek ki. Üzülmen, üzülmen. Üzülmen.
Anneannem doğru diyor kız. Ben neden hiç bu olayı bu yönünden düşünemedim ki?
E sürekli ağladın çünkü. Düşünmeye hiç fırsatın olmadı ki.
Memo, çok kötüyüm. Ercan'ın kalbini fena kırdım galiba.
Aa, 50 lira verseydin düzelirdi hemen.
Yok, Ercan değilmiş. Haberi bile yok. Bir de küstü bana.
Kim o zaman ya, kim? Vallahi odadan çıkacak yüzüm kalmadı Nurcan. Niye ben hemen o altınları banka kasasına koymadım ki? Abim de başladı alttan alttan laf söylemeye.
E sen de ona söyle.
Ne söyleyeyim Nurcan? Abim haklı ama abartıyor. Yoruyor yani beni. Nerede bu altınlar ya?